Merhaba, bugünkü konumuz fermantasyon ya da halk arasındaki ismiyle mayalanma. Nedir fermantasyon? Şekerlerin ve diğer organik yakıtların oksijen kullanılmaksızın kısmen yıkıldığı metabolik bir süreçtir. Fermantasyon, sürecin sonunda oksijenin yer aldığı ya da almadığı bir elektron taşıma sistemi kullanılmaksızın, bir başka deyişle hücresel solunum olmaksızın A T P elde etme yoludur. Oksijen olmadan besinler nasıl yükseltgenir, yani nasıl okside edilir? Fermantasyon reaksiyonlarının ayrıntıları nelerdir? Görelim. Soruyu yeniden sorayım. Oksijen olmaksızın besinler nasıl yükseltgenir ya da nasıl okside edilir? Hatırlayacağınız gibi bir kimyasal reaksiyonda yükseltgeyicinin yani oksitleyicinin illa da oksijen olması gerekmiyordu. Örneğin glikoliz olayında glikoz iki pürüvata yükseltgenir. Glikolizde yükseltgeyici eleman olarak görev yapan molekül N A D'dir. Kendisi de indirgenir. Organik besinlerin hücresel solunumla oksidasyonuna bir alternatif olarak gerçekleşen fermantasyon, glikolizin bir uzantısıdır ve substrat düzeyinde fosforilasyon ile A T P sentezinin de sürekliliğini sağlar. Ancak bu sürekliliğin sağlanması glikoliz sırasında kopan ve N A D tarafından tutulan hidrojenlerin N A D'den alınmasıyla, yani N A D'lerin tekrar yükseltgenmesiyle mümkündür. Çünkü hücredeki N A D moleküllerinin sayısı sınırlıdır. Böylece N A D tekrar tekrar kullanılabilir hale gelir ve substrat düzeyinde fosforilasyonun sürekliliği de sağlanmış olur. Glikolizin son ürünü olan pürüvattan fermantasyonun son ürünlerinin oluşumu farklı canlılarda farklı tipten enzimlerin kullanılması sonucu farklı ürünlerin oluşumuyla sonuçlanır. Birçok fermantasyon ürünü olmakla beraber en yaygın görülen iki ürün tipi etil alkol ve laktik asittir. Etil alkol fermantasyonu. Pürüvat iki basamakta etanole yani etil alkole dönüştürülür bu reaksiyonlarda. İlk basamakta pürüvattan karbondioksit uzaklaştırılır ve bu sırada iki karbonlu bir bileşik olan asetaldehit oluşur. İkinci basamakta ise asetaldehit N A D H'nin getirdiği proton ve elektronları alarak indirgenir. Böylece N A D yükseltgenmiş yani yükünü boşaltmış olur ve yeniden glikolize dönerek yeni proton ve elektronları kapabilir hale gelir.
Dikkat! Bu reaksiyonda son proton ve elektron alıcısı asetaldehittir. Yani asetaldehit indirgendi, N A D yükseltgendi bu basamakta. Birçok bakteri türü oksijensiz ortamda etil alkol fermantasyonu yapar. Şarap, bira, ekmek yapımında kullandığımız bir hücreli mantarlar da yine etil alkol fermantasyonu yaparlar. Hani ekmekte bulunan boşluklar var ya, işte onlar hamurun mayalanması sırasında ortaya çıkan karbondioksitin oluşturduğu baloncuk boşlukları. İnsanlar binlerce yıldır fermantasyon tekniklerini kullanarak çeşitli yiyecek ve içecekler yapmaktadırlar. Tohumlar da yine çimlenme sürecinde etil alkol fermantasyonu yapabilir. Laktik asit fermantasyonunda ise piruvattan karbondioksit ya da başka bir madde çıkışı olmaksızın laktat yani laktik asit oluşur. Yani proton ve elektronları doğrudan piruvat alır ve indirgenen molekül piruvattır. Bu bilgi de önemli. Oysa etil alkol fermantasyonunda piruvat önce karbondioksit vererek asetaldehite dönüşmüştü. İndirgenen molekül asetaldehitti. Bu reaksiyonda tekrar vurguluyorum, herhangi bir gaz çıkışı olmaz. Bazı bakteriler ve mantarların yaptığı bu fermantasyon özellikle süt endüstrisi için son derece önemlidir. Çünkü sütten peynir, yoğurt gibi maddeler bu fermantasyon türüyle yapılır. Ama sadece süt endüstrisinde rastlamıyoruz bu fermantasyon türüne. Turşunun ve tarhananın oluşum sürecinde de yine laktik asit fermantasyonunu görüyoruz. Fakat asıl önemlisi insan kaslarında, iskelet kaslarında gördüğümüz laktik asit fermantasyonu. Bu bizim için çok önemli çünkü iskelet kaslarımız onlara yeterince oksijen gelmediğinde laktik asit fermantasyonu yaparlar. Yoğun bir kas aktivitesinin başlangıcında o kas grubuna yeterince oksijen gelmediğinde ama glikoz da glikoliz ile yıkılmaya başladığında A T P sentezinin sürekliliğini sağlamak için laktik asit fermantasyonuna başvuruyoruz. Eskiden bu olay sonucunda kasta biriken laktik asitin ya da laktatın ağrıya neden olduğu düşünülüyordu. Hani bizim et kesilmesi, et kırılması dediğimiz şey. Ancak son yapılan çalışmalar kasta biriken laktatın değil, potasyum iyonlarının bu ağrıya neden olduğunu düşündürmektedir. Çünkü laktatın kasın performansını arttırdığı ortaya çıkmıştır. Et kesiği ya da et kırığı dediğimiz o iğrenç ağrının nedeni ne olursa olsun kasta biriken laktatın fazlası aşama aşama kana geçer ve karaciğer hücrelerine taşınır. Karaciğer hücreleri laktatı tersinir bir süreçle piruvata yani piruvik aside dönüştürür. Karaciğer hücrelerinde yeterli oksijen olduğundan bu piruvat da daha sonra oksijenli solunuma sokularak oksijen solunumda kullanılır. Laktik asidin piruvik aside dönüşümü esas olarak karaciğerde yapılmakla birlikte kalp kası da Laktik asiti pürüvik asite dönüştürebilmekte ve sonrasında oksijen sonunda kullanabilmektedir. Ve alyuvar hücrelerimiz de laktik asit fermantasyonu yapar. Onlar için bu durum bir zorunluluktur. Çünkü daha fazla hemoglobin taşımak amacıyla sitoplazmada yer açabilmek için bütün organellerini, bu arada mitokondrilerini de yitirmişlerdir. Bu garibanlar oksijeni taşırlar ama kullanamazlar. Bakterileri sınıflandırırken gördüğümüz zorunlu anaeroblarda yine sadece fermentasyonla A T P sentezi yaparlar. Hatta bunların birçoğunda oksijen zehirleyici etki gösterir, yani toksiktir. Bir hatırlatma, etil alkol fermentasyonu sırasında oluşan karbondioksit ortamın asitliğini arttırır. Neden diye sorarsanız buraya bakın. Laktik asit fermentasyonu sonucu oluşan laktik asit adı üstünde asittir. O da ortamın pH'ını düşürür. Eğer kapalı bir kapta mikroorganizmalar fermantasyon yapıyorsa, hangi tip fermantasyonu yapıyor olurlarsa olsunlar bulundukları ortamın pH'ı giderek düşer. Bu da bu mikroorganizmaların sayısının artması yönünde sınırlayıcı, baskılayıcı bir özelliktir. Ayrıca etil alkol fermentasyonunda oluşan etil alkol yağ çözücü bir madde olduğu için hücre zarına etki ederek onu bozar ve dolayısıyla etil alkol fermentasyonu yapan mikroorganizmalar için bulundukları ortamda etil alkolün birikmesi yine çoğalmayı sınırlayıcı, hatta öldürücü bir etki yapar. Yani kapalı bir kapta yeterince besin olsa bile oluşan artıklar ya da metabolizma ürünleri bu mikroorganizmaların sayısının artmasında sınırlandırıcı bir etki yaptığı gibi hatta öldürücü bir etki yapabilir. Fermentasyonun özelliklerini bir listeleyelim. Şekerlerin ve diğer organik yakıtların oksijen kullanılmaksızın kısmen yıkıldığı katabolik bir reaksiyon sürecidir fermantasyon. Fermantasyon reaksiyonları glikoliz ve glikoliz sonrası ya da son ürün evresi reaksiyonları olarak iki ana evrede gerçekleşir. Glikolizin son ürünü olan pürüvatın etil alkol, karbondioksit ve laktik asit gibi son ürünlere dönüştüğü reaksiyonlardır. Fermantasyon çeşitleri oluşan ürünlere göre adlandırılır. Bunların en önemlileri etil alkol ve laktik asit fermantasyonudur. Hatırlarsanız glikolizde kullanılan enzimler bütün canlılarda aynı olduğundan tüm canlılarda aynı basamaklar gerçekleşiyordu. Pürüvat oluşumundan sonraki basamaklarda kullanılan enzimler farklı canlılarda farklı farklı olduğu için bu reaksiyonlar farklı canlılarda farklı son ürünlerin oluşumuyla sonuçlanır. Etil alkol, karbondioksit ve laktik asit hücreden uzaklaştırılabilen ya da farklı moleküllere dönüştürülebilen moleküllerdir.
Etil alkol fermantasyonunda karbondioksit gazı çıktığı için kapalı bir kapta gerçekleşiyorsa bu fermantasyon, kabın basıncı artar. Laktik asit fermantasyonunda bu durum gerçekleşmez çünkü karbondioksit ya da başka bir gaz çıkmaz. Glikozun girdiği bir fermantasyon reaksiyonunda glikolizden ötürü iki A T P harcanır ve dört A T P sentezlenir. Piruvat sonrası reaksiyonlarda A T P harcanmadığı gibi sentezlenmezdi. Piruvat sonrası reaksiyonların amacı N A D H'nin yeniden N A D haline yükseltgenmesidir. Glikolizde oluşturulan yüksek enerjili elektron taşıyan indirgenmiş N A D H'ler bu elektronlarını ve protonları glikoliz sonrası reaksiyonlara taşır. Bunu hücrenin sahip olduğu N A D molekülleri sınırlı olduğu için yapar. Yani indirgenmiş N A D H molekülleri hızla elektronlarını ve protonlarını vererek N A D haline yükseltgenmezlerse hücrenin tüm N A D'leri tükenir ve glikoliz evresi durur. Fermantasyon prokaryot ya da ökaryot bütün canlılarda bir bütün olarak sitoplazmada gerçekleşir. Asetik asit fermantasyonu. Asetik asit bakterileri tarafından etil alkolün oksijenli bir ortamda asetik asite dönüştürülmesi sürecidir. Ancak bu reaksiyonun gerçekleşebilmesi için önce etil alkolün oluşması gerekir. Etil alkolden su çıkışı ve oksijenin reaksiyona katılmasıyla asetik asit yani sirke asiti oluşur. Bildiğimiz sirke yani. Alkollü bir içeceğin bir miktarı içilip geri kalanı saklandığında ve daha sonraki bir noktada içildiğinde o alkollü içeceğin tadının bozulduğunu görürsünüz. Çünkü alkollü içeceğin şişesinin yarısı boşalmıştır ve içine hava dolmuştur. Ve alkollü içeceğin kalan yarısındaki etil alkol giren havadaki oksijenle reaksiyona girmiş ve asetik asit oluşmuştur. Dolayısıyla bu içeceğin tadı sirkeleşmiştir. Bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, benimle kalın.